Merhaba canlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizinle el açması patates böreği yapacağım. İnşallah severek ve beğenerek izlersiniz. Evet canlarım, börek hamurumuz için bir su bardağı ılık su, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı yoğurt, bir tane yumurta, bir tane kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz ekleyelim. Şimdi bunları karıştıralım. dört buçuk su bardağı yanıma un aldım. Yavaş yavaş ekleyeceğim. Undan una değişiklik gösterebiliyor. Hepsini ekliyorum. Ben patatesli yapacağım. Siz peynirli de yapabilirsiniz. Damak tadınıza göre. Evet, hamurumu yoğurdum, bitti. Hamurumu on beş ile yirmi dakika dinlendirmeye alacağım. İçimi hazırlayacağım. İç harcımızın üç tane patates kaynattım. yedi yüz gram. Patatesimi doğradım. Yarım demet maydanoz. Yarım çay bardağı sıvı yağ. Bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Güzelce karıştıracağım. İçim hazır, börek yapımına geçiyorum. Hamurum dinlendi. Tezgahıma alacağım şimdi. yirmi bir tane beze elde edeceğim. Evet, küçük küçük yapacağım.
Bir börek için üç tane bezeyi birleştireceğim. yirmi bir tane beze elde ettim. Üçer tane açacağım, üst üste katacağım şimdi. Ama nişastayla açacağım. Buğday, pirinç fark etmez. Böreğin çıtır çıtır olması için. Bu büyüklükte yapıp yapıp üst üste katacağım. Üçer tane. Evet, şöyle üst üste katalım. yedi tane börek elde edeceğim. Çıtır çıtır. yirmi bir tane bezeyi açtım. Üçer tane kenara kattım. Açıp açıp şöyle. Şimdi yapımına geçeceğim böreğimin. Şimdi unla açacağım bunu. Nişasta kullanmayacağım. Aralarına kullandım çünkü.
Evet, açtım. Yeterli bu kadar. Aralarına erittiğim tereyağından süreceğim. iki yüz gram tereyağı erittim. Şöyle her yerine gezdireceğim. Sonra şöyle kenarını katlıyorum. İçe doğru iki tarafını da. İki tarafını da içe katladıktan sonra şöyle köşeye patates katacağım. Siz peynir de katabilirsiniz. Ispanak da katabilirsiniz. Tercihinize bağlı. Şimdi böyle yavaş yavaş katlayacağım içe doğru. Ama fazla sıkmayalım. Çıtır çıtır olması, içinin güzel pişmesi için. Elimizle yuvarlayalım. Evet. Şimdi şöyle model vereceğim. Gördüğünüz gibi. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi tepsime katacağım. Önceden yağladığım tepsime şöyle dizeceğim. Bu şekilde. İkinci açımına geçiyorum. Üç tane üst üste şöyle göstereyim. bir, iki, üç. üç tane üst üste. Çıtır çıtır böreğim olacak. Aralarına nişasta katıp açtığım için. Şu an un kullanıyorum ama nişasta değil açarken. Evet. Yeterli. Yine aralarına yağ süreceğim.
Yine kenarlarını katlayalım şöyle içe doğru. İki tarafında. İçimizden ekleyelim. Evet, yine içe doğru katlayalım. Çektirip biraz inceltelim. Evet, bir tarafını içe doğru, bu tarafını dışa doğru katlayalım. Evet, bu şekilde börek elde edeceğim. Bunu da tepsime katıyorum. Evet, bu şekilde olacak. Ben devam ediyorum. Bitince görüşürüz. Böreklerim bitti. İki tepsi yaptım. Birine dört tane beze yaptım. Birine üç tane. Şimdi bunların üstüne yumurta süreceğim. Artan tereyağı var. Onu değerlendireceğim. Bir tane yumurta sarısı. Beş kaşık süt ekleyeceğim. Bir çay kaşığı da kırmızı toz biber. Karıştıralım hepsini beraber. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi üzerlerine süreceğim. Evet, sürdüm, bitti. İki tepsiye de. Evet canlarım, eğer beni buraya kadar izlediyseniz kanalıma destek olup abone olursanız, kanalımın büyümesi için yardımcı olursanız sevinirim. Böreklerimi iki yüz derecede ısıttığım fırınımda yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. Eğer denerseniz fırınınızı kontrol edebilirsiniz. Evet canlarım, böreklerim pişti. Göstereyim, çok da güzel oldu. Hiç yapışmadı. Altı da çok güzel kızardı. Yumuşacık pamuk gibi çıtır çıtır oldu. Şöyle kendiliğinden ayrılıyor.
Dağılıyor kendiliğinden, yumuşacık pamuk gibi. Evet canlarım, inşallah tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanların şimdiden eline sağlık, afiyet olsun. Evet canlarım, bugünlük de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz.